Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, hepinizi Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyoruz ve Arapça öğreniyorum derslerine kaldığımız yerden inşallah devam ediyoruz. Dürus-ül Lügat-il Arabiyye kitabından çalışıyorduk ve bakalım nereye gelmiştik. Boş yere hani kelimeler koy demişti ve kırmızı kelimeleri bakın biz yazmışız. Şöyle geçenki bölümden El beytu cemilun, hani ev güzeldir şeklinde. Bakın burada baştaki isme ne diyorduk? Kendisinden açıklama yapılan isme müpteda diyoruz. Yapılan açıklamaya ise haber diyoruz. Müpteda elif lam takısıyla geliyor ya da işte özel isim oluyor veya işte hâzâ gibi bir ismi işaret oluyor veya bir zamir oluyor, işte huve gibi ve burada haber ise elif lam takısı almıyor. Yani nekire geliyor. Fakat müptedaya uymak zorunda. Hangi yönden? Müzekkerlik, müenneslik yönünden uymak zorunda. Yine müfret ve tesniye ve cemi yönünden uymak zorunda. Ve yine hareke bakımından da uymak zorunda. Şimdi el beytu dediğimize göre elif lam takısı var mı? Var. Başta yer almış mı? Evet. Dolayısıyla buna ne diyeceğiz? Müpteda diyeceğiz. Ve bundan bir açıklama mı bekleyeceğiz? Yani bir haber mi bekleyeceğiz? Evet, bir haber bekleyeceğiz. Peki bu müpteda nasıl gelecek? Ötreli gelecek. El beytu. Yani el beyte olmaz. El beyti olmaz. El beytu şeklinde gelecek. Şimdi bundan yapacağımız açıklama, yani haber elif lam takısı almayacak. Peki müzekker mi olacak? Evet, çünkü el beytu müzekkerdir. Yani erildir, dişil değil. Peki el beytu tek midir, tekil midir, müfret midir? Evet, müfret. O zaman getireceğimiz açıklamada müzekker ve müfret olacak. Peki harekesi nasıl olacak? Harekesi de yine ötreli olacak. O zaman el beytu mesela cemilun, güzeldir. Başka? Kebirun, büyüktür. Başka? Cedidun, yenidir. Başka? Vasiun, geniştir. Mesela. Bunun gibi bakın onu açıklayan, yani baştaki ismi açıklayan haber getiriyoruz. Haber getiriyoruz. Mesela el beytu cemiletun olmaz. Neden olmaz? Çünkü el beytu müzekkerdir. O zaman cemiletun müennes olmuş olur. Yani ters olur. Olmaz. Cemilun olacak. Peki el beytu cemilen olur mu? Olmaz. Çünkü el beytu müpteda olduğu için ötreli. O da cemilun olacak. Peki el beytu mesela cemilani gibi ikili anlatan olur mu? Olmaz. Çoğul olur mu? Olmaz. Peki en nücumu Nücum neydi? Yıldızlar. Peki yıldız akıllı bir varlık mıdır? Hayır. Cansız bir akıl sahibi değil. Peki akıl sahibi olmayan varlıkların çoğulları, biz bunlara hani cemu teksir diyoruz. Çoğulları da nasıl muamele görecek? Müennes, müfret muamelesi görecek. O zaman bunun açıklaması, yani bunun haberi nasıl gelecek? Müfret ve müennes gelecek. En-nücumu, yıldızlar, ba'idetun, uzaktır. Bakın ba'idun demedik. Çünkü ba'idun deseydik müzekker olurdu. Ba'idetun, uzaktır. Veya diyelim ki büyüktür. Kebiratun, çoktur. Kesiratun, güzeldir. Cemiletun gibi. El babu. El babu çoğul mudur? Hayır, çoğul değil. O zaman bunun haberi, bakın bu müzekkerse müzekker gelecek, müennesse müzekker gelecek. Ama el ebvabu deseydi o zaman buna müennes muamelesi yapacaktık. Geçenki bölümlerde bunun üzerine çok durdu. El babu meftuhun, kapı açıktır. El babu meksurun, kapı kırıktır. El babu kebirun, kapı büyüktür. El babu muğlakun, kapı kapalıdır. El babu mülevvenun, kapı renklidir. El babu sagirun, kapı küçüktür gibi. El kalemu meksurun, kalem kırıktır. El kalemu cedidun, kalem yenidir. El buyutu, bakın az önce en nücumu dedik. Çoğul ve akıl sahibi bir varlık değil yıldız. O yüzden onun çoğulu müennes sayılıyor. Müennes müfret sayılıyor. Burada da el buyutu evler, evin çoğulu. El beytu ev, el buyutu evler. Peki ev akıl sahibi midir? Yani insan gibi midir? Hayır. Dolayısıyla bu müennes ve müfret, yani tekil bir müennes gibi davranacağız. O zaman el buyutu cemiletun, el buyutu kebiratun gibi. Nasıl getirdik haberi? Müennes getirdik ve müfret getirdik. El ebvabu meftuhatun. Ebvab kapılar. Meftuhatun açıktır. Es seyyaratu. Seyyarat. Bakın bunun da seyyarenin çoğulu bu. Seyyare akıl sahibi midir araba? Hayır. Seyyarat kurallı bir çoğaltma ama kurallı da olsa Akıl sahibi olmadığı için buna ne muamelesi yapacağız? Dişi, dişil muamelesi, yani müennes ve müfret, yani tekil muamelesi yapacağız. Es-seyyaratu seri'atun. Arabalar süratlidir. Es-seyyaratu cemiletun. Es-seyyaratu kebiratun. Es-seyyaratu kadimetun. Es-seyyaratu diye. Bakın hep ne getiriyoruz? Müennes, müfret getiriyoruz. El mindilu. Mendil. Mendil. Peki çoğul mudur? Hayır. Çoğul olmadığı zaman bunun haberi, yani açıklaması müzekkerse müzekker, müennesse müzekker gelecek. Mindil müzekkerdir. O zaman el mindilu vesihun. Mendil kirlidir. Vesih. Kirli. Peki temizdir. El mindilu nazifun. Nazifun. Mindil temizdir. Mindil mi kaldı? Eskiden bir mendil vardı. Şimdi kağıt mendil var. <laughs> Bu mindil kitap eski. Bakın kitap eski. O yüzden eski kitaplarda o zamanki kullanımları da buluyoruz. Yani mindil mesela. Daha da eski olsaydı herhalde mesela saban var öyle eski kitaplarda. Traktör yerine mesela saban buluyorsunuz. Öküz buluyorsunuz. Yani çiftçilikle ilgili eski alet edevatları buluyorsunuz. Ve dolayısıyla kitabın yazıldığı dönemler bu açıdan önemli. Şimdi mesela Dürus-ül Lügat-il Arabiyya bu kitapta hiç cep telefonu geçmiyor. Cep telefonu geçmiyor. Sosyal medya geçmiyor. İşte Instagram vesaire neyse bunlar geçmiyor. Bugün kullandığımız başka ne var? Telefonla ilgili şarj var mesela. Başka ne var? Beğeni var. Paylaşma var. Bunlar mesela geçmiyor. Peki bu bir kusur mudur? Bu bir noksanlık mıdır? Noksanlık değil ama yani günümüzdeki yazılan kitapları da, yani ders kitaplarında ne yapmak lazım? İlla ki okumak lazım. Çünkü sözlükteki karşılığı yetmiyor. Bir de günlük hayattaki karşılığı önemli. Mesela tweet dedik. Twitter neydi? Kuş normalde. Mavi kuş. Ve tweet atmak da kuş ötüşü demek. Tweet. Peki bunu şimdi nasıl kullanmışlar? Teğride. Teğride kuş ötüşü demek. Onunla kullanmışlar. Ha, başka kuş ötüşü manasına gelen kelimeler de var. Dolayısıyla günümüzde hangi işte Batı'da İngilizceden gelen, Batı'dan gelen şey için hangi kelimeyi tercih etmişler filan. Bu da önemli. Mesela cep telefonu için başta hatif kelimesi kullanıldı. Hatif. Fakat sonra cevval kelimesi tercih edildi. Cevval, şu an cevval kelimesi cep telefonu için Arapça kullanılıyor. Bizde ise İngilizceden zahmetsizce alıyoruz. Yani çok fazla bir beis görmüyoruz. Mesela bilgisayar için ilk başta computer gibi İngilizceden olduğu gibi alındı. Sonra mesela Arapçada da hasub, hasub kelimesi kullanıldı. İlk başta orada da computer idi. Hasub. Şimdi deseniz ki bilgisayarı Türkçeden Arapçaya çevirelim. İşte muiddul ilim veya muiddul ulum, bilgisayar gibi bir şey olabilir. Veya mesela hasibul ulum gibi. Böyle şeyler olabilir. Ama kullanımı nasıl şimdi? Hasub. Hasub bilgisayar olarak kullanılıyor Arapçada. Yani günümüzde hangi terim, İngilizceden geçen hangi terim nasıl kullanılmış? Bunları veren kitaplarda çalışmak lazım. Sadece sözlükten bakmak yeterli olmayabilir. Peki el fenadiku. Fenadık neydi? Fundukun çoğulu. Yani bir işte Arap ülkesine gitmişseniz veya Mekke'ye, Medine'ye gitmişseniz bu kelime çok lazım oluyor. Çünkü her tarafta bu yazıyı göreceksiniz. Funduk. İşte Funduk Nur, Nur Oteli. İşte Funduk El Vatan, Vatan Oteli işte gibi üzerinde funduk yazısını gördüğünüz zaman aa, burası otelmiş diyorsunuz. İşte Mıntıkatul Fenadık, oteller bölgesi olabilir mi? Olabilir. Şimdi otelin çoğulu ne? Fenadık. Peki otel akıl sahibi bir varlık mıdır? Hayır. Yani insan gibi bir varlık değil. O zaman buna ne muamelesi yapacağız? Müennes ve müfret muamelesi yapacağız. El fenadiku, oteller, cedidetun, yenidir. Cudut neydi? Yeniler. Fakat cudut diyemiyoruz. Çünkü bu müennes ve müfret sayılmış oluyor. Peki et-tullabu. Tullab talebeler, erkek öğrenciler. Akıl sahibi mi? Evet, insan sonuçta. O zaman buna müennes ve müfret muamelesi yapamayız. Et-tullab çoğulsa, çoğuldur, talebeler manasında. O halde bunun haberi de çoğul gelecek. Et-tullabu müçtehidune, öğrenciler çalışkandırlar. Naşitune, aktiftirler. Et-tullabu nacihune, nacihune, başarılıdırlar. Et-tullabu faizune, o da aynı, başarılı. Peki et-tullabu, öğrenciler, mes'ulune, mesela sorumludurlar.
Et-tullâbu kadimûne. Öğrenciler gelmişlerdir, gelenlerdir. Et-tullâbu zâhibûne. Öğrenciler gittiler, gidenlerdir gibi. Yani yapacağımız açıklama isim olarak, bakın isim olarak yapacağımız açıklama çoğul gelecek. Şartımız ne? Şartımız müptedanın, yani o başta kendisinden haber verdiğimiz o ismin akıl sahibi olması. Akıllı varlıklar olması. Mesela biz burada et-tullâbu yerine kız öğrenciler desek yine akıl sahibi varlıklar. Et-talibâtu. Et-talibâtu. Bundan yapacağımız açıklamada çoğul gelmesi lazım. Müçtehidâtun. Kız öğrenciler çalışkandırlar. Müçtehidâtun. Et-talibâtu zeki, mesela zekiyatun, zekidirler. Et-talibâtu neşitatun. Mesela aktiftirler. Et-talibâtu nacihatun. Müennes olunca sonuna atun diye geliyor. Çoğul. Bu da çoğul oluyor. El kumsanu, kumsan ne? Gömlekler. Gömlekler. El kumsanu. Peki gömlek akıl sahibi midir? Hayır. O zaman bunun haberi müfret ve müennes gelecek. Gömlekler galiyetun. Galiyetun pahalıdır. El kumsanu gömlekler cemiletun güzeldir filan. Yani bu şekilde getireceğiz. Evet, bu konu önemliydi. Bu örnekler de çok çok önemli. Bakın bu örnekleri ne yapabilirsiniz? Not alabilirsiniz. Yanına anlattığımız şeyleri not alabilirsiniz. Yani önünüzdeki kağıda yani. Önünüzdeki kağıda işte ne dersiniz? Ne dedik? Başta yer alan isim müpteda imiş. Başta yer alan isim ötreliymiş. Başta yer alan isim ya özel isim oluyormuş, ya elif lam takısı alıyormuş. Elif lam takısı alıyormuş. Ya ismi işaret, yani hâzâ gibi, zâlike gibi bir ismi işaret oluyormuş. Ya ellezî, ellezîne gibi bir isim mevsul oluyormuş ya da zamir oluyormuş. Huve, ene, nahnu gibi. Başta yer alan isim. Ve altına bir not daha. Bakın bu söylediklerimizin hepsi çok önemli. Altına bir not daha. Başta yer alan müpteda haber alıyormuş. Yani bir açıklama alıyormuş. Ve o haber de elif lam takısı almıyormuş. Bakın bu örneklerde gördük. Yine akıl sahibi bir varlık değilse müennes müfret muamelesi yapılıyormuş dedik, burada kaldık. Devam edeceğiz inşallah gelecek bölümde buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.